Merhaba arkadaşlar, adım Kostas Soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. <laughs> Kameramanımız, müşterimiz ve insanları hem çalıştırıyorum hem mülk satıyorum. Ee, burası Patra, güzel Patra. Daha önce ne, güzel Nazminli'ydi, şimdi güzel e, Patra oldu. Patra ucuz bir yer. E, iki yüz elliden beş yüze geçerken bütün Yunanistan'a bir göz attım. Neresi düzgün, neresi ucuz kaldı, neresi iyi kira getiriyor diye. E, Patra bunların birinci numarası. Millet uyanmış değil. Yunanlar da çok e, Patra'nın e, daha değerini görmediler. Buraya tren yapılıyor. E, Patra iki saat uzakta bir yer. E, ben her gün Patra'dayım. E, Atina'daki e, aktivitemiz devam ediyor. Esra Hanım, Nilüfer Hanım, e, Elpida Fani, e, Atina, Atina gösteriyor. E, ben e, Patra'yı ele aldım. Allah kısmet ederse on beş yirmi gün içinde burada da ofisimiz olacak. Burada da satın almış olduğumuz, aldık çünkü bir sürü yer satın aldık müşterilerimiz için. Onların e, satın alma sonrası operasyonu düzenlenecek. Patra çok güzel bir şehir. Çok beğeneceksiniz. Güzel mi Patra? Söyle.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Nasıl?
Yani öğrenci şehri olduğu söyleniyor ki öyle kalabalık, gayet canlı. Çok çok hoşumuza gitti bizim.
Güzel. Ee, şimdi şöyle, çok çok yeni e, daire yok. Patra eski bir şehir. E, üç yüz bin kişi yaşıyor. yetmiş bin tane öğrenci var. Bütün şehrin kurgusu öğrenciye yönelik. E, çok çok pahalı e, bir restoran bulamazsınız çünkü yok. E, Ikea var, büyük markaların hepsi burada var. E, Yunanistan'daki öğrenciler çok gariban değil bizim gibi. Biz e, bir paket sigara alırdık on kişi. Burada böyle bir şey yok. E, burası yüz yirmi metrekare bir yer. E, fiyatı yüz yetmiş bin euro. Gelin. E, şurada bir banyo var. Bu bir e, misafir banyosu, ufak. E, güzel bir işçilik, iyi bir renovasyon. E, çok fazla, e, yani cimrilik yapmamışlar. Burası oturma odası. Açık mutfak. E, çok merkezi bir yer burası. Gelin. Burası banyo. Gayet başarılı. E, iki öğrenci olacağı düşünülürse beş yüz beş yüz bin veya tek bir kişiye verilirse sekiz yüz sekiz yüz elli arası bir kiradır. Ee, dediğim gibi çok merkezi bir yer. Ee, bu üç tane cadde var. Ee, Kanakari Caddesi Patra'nın iyi caddelerinden bir tanesi. Ee, burası e, oturma odası. Gelin bir şey göstereyim.
Kameraman. Şurası, e, şurada e, Patra'nın e, en pahalı beş yıldızlı tek e, oteli var. E, Boat Type diye. E, ne kadar e, olduğunu bilmiyorum. E, çok çok pahalı bir otel. E, orada bu, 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 bu yani şehrin bu bölümünde e, öğrencilerin en e, sevdiği, en e, kiralamak istediği yer. E, gelin. Arkada kocaman bir e, balkonu var. Mutfak gayet başarılı. Şuraya bir masa konularak çok güzel bir şekilde hem bir ortak olan alan sağlanır hem de mutfağa yakın yemek içme işlerini bitirirsiniz. Burası oturma odası. Gelin. Şu arkada iki tane oda var. Yani bu evin üç öğrenciye de kiralanma durumu söz konusu olabilir. Burası yankılanıyor.
Dolap da var.
Dolap da var.
Kosta Bey, önemli bir şey.
Hem, hem kameraman hem emlakçı. Gel. Burası da kocaman bir balkon. Yani bunun muadili bir evi e, Türk, yani Atina'da iki yüz elli bin euroya alırsınız. Dediğim gibi yani e, bu paraya, bu kira e, Atina'da bulabileceğiniz bir şey değil. E, iki tane ev daha göreceğiz bugün. Onları da koyacağım. E, bu arada e, ben rejim yapıyorum. beş video önceki videomu görürseniz aynı gömleği giyiyordum. Böyleydi. Şimdi böyle oldu. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.